Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Yanımda görmüş olduğunuz gibi iki öğrencimiz var. L G S öğrencilerimiz bunlar. L G S iki bin yirmi üç tayfa diyoruz onlara bildiğiniz üzere. Hemen onlara sorular yöne-, sorular yöneltelim. Hemen onlara sorular yöneltelim. Bakalım bizlere nelerden bahsedecekler. Evet, ilk olarak Ege'den başlayalım. Ege, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkürler. E, L G S süreci nasıl gidiyor?
Heyecanlı hocam. Üç ayım kaldı hocam.
Heyecanlı. En sevdiğin ders nedir?
Fen bilgisi hocam.
Neden fen bilgisi?
Hocam soruları hocam çok fantastik geliyor hocam.
Fantastik geliyor. Galiba öğretmeni de çok seviyorsun.
Evet hocam, öğretmenimi de çok seviyorum. Hem kurstaki hem de okuldakini çok seviyorum hocam.
Peki. Harikasın Ege. O zaman şimdi birazcık da Özgür'e sorular soralım. Özgür, kendini biraz anlatır mısın? Neler?
Ben Özgüraraz iki bin onda Haziran'ın birinde doğdum.
Peki Özgür. En sevdiğin ders?
İngilizce.
Peki neden İngilizce?
Çok basit geliyor ve sizden dolayı hocam.
Özgür, bu konuda sana çok teşekkür ediyorum ve sana inanmak istiyorum. Umarım doğrudur.
Doğru hocam.
Harikasın. Ee, peki şöyle sorular sorayım. L G S çalışmak sizce zor mu? Düşüncelerinizi gerçekten özgün bir şekilde almak istiyorum. Zor mu?
Ya bazen zamanım yetişmediğinde hocam zor oluyor da ya zamanım bol olduğunda hocam bütün derse kafa yorabiliyorum hocam.
Bu yorucu olabiliyor değil mi?
Evet hocam.
Evet, gerçekten de L G S'nin ağır bir stresi var çocuklar üzerinde. Ee, bunu hissedebiliyoruz. Peki Özgür'e soralım. Özgür neler düşünüyor?
Hocam tam odaklandığımda odak, odaklandığımda çalışabiliyorum hocam. Bazen zor oluyor.
Çok zor oldu. Stresini yaşıyor musun? Ağır hissediyor musun biraz?
Yok hocam, hissetmiyorum da bazen zor oluyor.
Peki. Şimdi, e, şöyle diyelim. Gelecekteki hayallerinizden bahsedelim. E, mesela büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? O hayallerinizden biraz bahsedelim. Ne olmak istersin?
Yazılım mühendisi olmak istiyorum.
Çok güzel. E, peki yazılım mühendisi olmak istemeni sağlayan olay, kişi var mı? İlham veren biri var mı sana?
Amcam. Veysel amca.
Amcan yazılım mühendisi.
Evet.
E, ondan mı ilham alıyorsun?
Evet. Çok beğeniyorum hocam onu.
Çok iyi, harikasın. Peki Özgür'e dönelim. Özgür, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hocam ben de büyüyünce İngilizce öğretmeni olmak istiyorum. Futbolcu olmakta ama vazgeçtim, İngilizce öğretmeni olmak istiyorum.
Peki iki tane hayalin de olabilir aslında. Neden olmasın?
Olur da hocam, futbolculuk biraz zor hocam.
Futbolcu olmak daha zor diyorsun. Gerçi daha çok gençsiniz. Önünüzde güzel yıllar var. Bence çok daha iyi yarınlar sizleri bekliyor. İlgi alanlarınızdan bahseder misiniz? Mesela şöyle, kitap okumak, futbol, müzik, e, satranç, e, bilgisayar oyunları, hangisi aklına geliyor bu saydıklarımdan? Şey de olabilir, voleybol, basketbol, yani aklınıza gelebilen şeyler. Mesela ilgi alanlarınız.
Arkadaşlarımla futbol oynamak, eee, kendi başıma oynamak bir de çok eğlenceli oluyor.
Çok iyi. Peki çok güzel.
Gerçekten.
Bu kadarcık mı diyorsun?
Yok, bir tane daha var hocam.
Tamam.
YouTube videolarını çok seviyorum hocam. Çok ilginç.
Mesela ne, ne tarz videolar izliyorsun?
Yani şey komik, eğlenceli oyun videoları.
İzlemeyi çok seviyorsun.
Evet hocam.
Peki çok güzel. Söyleyeceklerim bu kadar mı?
Evet hocam, bu kadar.
Öyleyse Özgür'e dönelim. Özgür sen neler düşünüyorsun?
Hocam benim de ilgi alanlarım futbol hocam. TikTok'ta da edit yapmak hocam.
TikTok'un var mı senin bu arada? Ben bilmiyorum.
Edit yapıyorum hocam sadece.
Mesela ne tür, futbolla ilgili mi?
Evet hocam. Tuttuğum takımla ilgili edit yapıyorum hocam.
Çok iyi. Peki istersen buradan TikTok adresini paylaş. Belki takipçin artar. İster misin?
İsmini unuttum hocam.
TikTok <laughs> adresini, ismini mi unuttun?
Evet hocam, en son bin kırk üç takipçiydim.
Tamam. O zaman bu videonun altına yazarsın Özgür, olur mu? Dersin ki ben Özgür Aras TikTok'umu takip edin.
Tamam hocam.
Yazar mısın?
Yazarım hocam.
Belki üç beş takipçi de buradan gelir. Ha? Ne dersiniz sayın seyircilerimiz? Şöyle bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki L G S'de kitap okumak çok önemli. Siz iyi bir kitap okuyucusu musunuz yoksa değil misiniz? O az, orta, ileri, yani kitap okumakla ilgili yorumlarınız nelerdir?
Orta hocam yani.
Orta dereceli kitap okuyucusuyum diyorsun.
Evet hocam. Bazen hocam babamın önerdiği kitapları okuyorum hocam. Zengin Baba Fakir Baba hocam. Çok yani parayı nasıl kazanmayı gerektiğini öğretiyor hocam.
Çok güzel.
Paranın ne olduğunu, para nasıl kazanılır.
Evet, çok güzel.
Bu kadar hocam.
Şu anda en son okuduğun kitap bu sanırım.
Evet hocam.
Peki, tebrik ediyorum. Peki Özgür.
Ben kitap okumayı hocam sıklıkla canım sıkıldığında okuyorum ama genellikle ders çalışıyorum hocam.
Peki, çok güzel. Ee, şey, kitap okumak aynı zamanda derslere de katkısı var. Bunun farkında mısın?
Farkındayım hocam.
Peki, çok iyi. Size hobilerinizi sormak istiyorum. Ee, benim fark ettiğim kadarıyla ikiniz de fanatik Beşiktaşlısınız.
Evet.
Doğru mu? Beşiktaş deyince aklınıza gelen tutkulardan bahseder misiniz? Beşiktaş sizde ne çağrıştırıyor? Önce senden başlayalım.
Çarşı hocam, taraftar grubu hocam.
Çarşı taraftar grubu başka.
Evet.
Heyecan, adrenalin.
yedi numara Quaresma hocam. Evet hocam.
yedi numara Quaresma aklına geliyor. Ee, şu anki oynayan kişilerden
Cenk Tosun hocam galiba.
Cenk Tosun'u çok beğeniyorsun.
En iyi hocam. Eskilerden de yenilerden o kaldı hocam sadece.
Peki hiç gerçek bir maça gittiniz mi canlı?
Yok hocam gitmedim.
Şu anda gitmediniz ama ileride gideceksiniz.
Ya babam annem sevmiyor pek hocam.
Efendim?
Babam annem pek sevmiyor hocam maç.
Anladım. O zaman büyüdüğünde kendi imkanlarına gideceksin.
Belki hocam Allah izin verirse giderim.
Peki çok iyi. Hemen Özgür'e dönelim.
Hocam Beşiktaş dediğinde e, aşk, aile taraftar grubu geliyor hocam. Adrenalin, heyecan.
Evet. Çok seviyorsun. Heyecanlanıyorsun değil mi?
Evet hocam.
Mesela genelde editlerini yaptığını görüyorum onların. Ee, bu bence büyük bir tutku senin için.
Evet hocam, çok büyük tutku. TikTok'ta bayağı yapıyorum. bin kırk üç takipçim var hocam.
Oo, bayağı iyiymiş. Senin aslında takipçiye ihtiyacın yok fazla.
Evet hocam, fazla yok. İlk bir haftada bin takipçi oldum hocam.
Çok iyi, çok güzel. O zaman şöyle bir soru da soralım sizlere. Ee, aile kavramı sizin için ne ifade ediyor? Ailenizden bahseder misiniz? Önce Ege'den başlayalım. Aile kavramı senin için ne yapar? Yani neyi temsil ediyor?
Sevgi hocam.
Sevgi. Aile demek sevgi demek.
Sevgiye dayanır hocam. Evet hocam. Dayanışma.
Dayanışma çok güzel.
Adalet hocam. Yani ilk başta o geliyor hocam.
Çok güzel.
Bir de hocam neydi hocam unuttum hocam.
Bir de sorumluluklar.
Sorumluluklar hocam.
Aileler sorumluluk verir değil mi?
Evet hocam.
Peki çok güzel, Özgür'e dönelim.
Hocam eee, iyilik hocam, adalet, sorumluluk o kadar geliyor aklıma şu an.
Diyorsun, evet.
Evet.
Bu arada kardeşleriniz var mı? Bahseder misiniz?
Hocam e, üç tane kardeşim var hocam. Bir tanesi ablam hocam. Kübra ablam. İkincisi hocam Efe abim.
Yaşlarından bahsedebilir misin?
Kübra ablam on yedi yaşında hocam.
Çok iyi.
Abim de hocam on dört yaşında.
Çok güzel.
Ben on üç yaşındayım hocam. Kar- küçük kardeşim de anaokuluna gidiyor hocam.
Yani dört kardeşsin.
O da, evet hocam. O da yedi buçuk yaşında hocam.
Peki çok güzel. Hemen Özgür'e dönelim.
Hocam biz de üç kardeşiz. Bir tane kız kardeşim, bir tane de erkek kardeşim var. Kız kardeşimin ismi Azra hocam. Dördüncü sınıfa gidiyor. Küçük kardeşim de Yusuf. Anaokuluna gidiyor. Cumartesi günleri. Okul, okuldaki anaokuluna gidiyor hocam.
Peki çok güzel. Siz şimdi şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Siz şimdi sekizinci sınıflar genelde ergen grubuna giriyor. Ergenlik e, baskısı altında hissediyor musunuz kendinizi? Yani şöyle çevrenizdeki insanlar e, size stres oluşturuyor mu? Yani ergenliğin yoğun baskısı var mı sizde?
Bazen akraba, akraba, akran zorbalığına uğrayabiliyorum hocam.
Mesela örnek verebilir misin? Aklında bir şeyler var mı?
Ya arkadaşlarım bazen benimle dalga geçiyor, şakalaşıyorlar.
Ya bu seni sinir edebiliyor.
Yani sinir etmiyor da hocam, moralimi bozuyor hocam.
Moralin bozuluyor.
Evet hocam.
Yani ikisi aynı şey hemen hemen. Doğru.
Evet.
Peki çok güzel. Başka bir şey var mı eklemek istediğin?
Yani hocam şu anlık bir şey yok hocam. Çevremdekiler hocam bazen tiksiniyorum hocam. Onlardan.
Ama neden bu çok fa-
Davran davranışlarından yüz- davranışları yüzünden hocam.
Bence bu yaşta olduğun için öyle düşünüyorsun. İleride e, daha da büyüdüğünde onları önemsemeyeceksin bile. Aklına bile gelmeyecekler. İnan bana.
Ya iki üç kişi dışında hiç kimse aklıma gelmeyecek hocam.
Anlıyorum.
Hepsini sileceğim hocam.
Anlıyorum. Bu bir video olduğu için isim vermeyelim istersen. İleride unutacaksın hepsini.
Evet hocam.
Harikasın.
Doğrudur.
Peki Özgür'e dönelim.
Bende ergenlik baskısı yok hocam, şükürler olsun.
Şu anda çok farkında değilsin.
Evet hocam da e, bazen arkadaşlarım alay ediyor birine moralim bozuluyor hocam.
Evet. Aynen. Şey değil mi? Şunu demek istiyorsunuz. E, sekizinci sınıfa giren ya da yediye geçen çocuklar böyle çok şey oluyor. Yaramazlaşıyorlar. Böyle saçma sapan hareketleri oluyor değil mi? Küfürler havaya savruluyor.
Bazen çok küfür ediyorlar sınıfta hocam.
Değil mi?
Evet
Böyle
Çeteci oluyor.
hocam.
alay konusu şeyler çoğalıyor değil mi?
Evet hocam, bazen kötü bir şeyler de diyorlar.
Evet, anlıyorum ne demek istediğini.
Şu an söylemek istemiyorum hocam videoda olduğumuz için.
Anlıyorum. Ama inanın şunu diyeyim size, bu bütün okullarda oluyor. Neredeyse her yerde oluyor. Yani sekize ve yediye geçen çocuklar, ee,
Bizim sınıfta çok oldu- çok fazla oluyor hocam.
anlıyorum seni. Çok iyi, çok iyi anlıyorum.
Bazen damat dayı diye bir şey atıyorlar hocam birbirlerine. O kadar yani.
Vuruyorlar hocam.
Evet, anlıyorum. Peki, ee, başka? Şöyle bir soru da sormak istiyorum size. Sizce dünya nasıl bir yer olmalı? Dünyada eksik bulduğunuz ya da fazla bulduğunuz, güzel bulduğunuz yönler var mı? Şöyle diyelim, dünyada eksik bulduğun yönler, güzel bulduğun yönler. Özgür.
Hocam dünyada fazla olan eee, bazı binalar hocam ağaçlar da olsa daha güzel olacak hocam.
Hmm, çok güzel, harika.
Peki dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
Mesajı vermek istemiyorum hocam. Şu an aklımda bir şey yok.
İnsanlara. Mesela ben olsaydım şöyle derdim. Bütün insanlar birbirini sevsin. E, hayvanlara eziyet etmeyelim. Böyle şeyler derdim.
Birbirimizi ezmeyelim hocam. Alay etmeyelim.
Birbirimizi ezmeyelim. Hakkımızı yemeyelim diyorsun.
İki günlük dünyada birbirimizi kırmayalım hocam.
Harikasın Özgür. Çok güzel.
Bu kadar yani hocam.
Peki çok teşekkür ederiz. Hemen Ege'ye dönelim.
Yani hocam ya, kul hakkı yememek hocam. İlk başta hocam.
Oo, evet.
Mesela hocam şu deprem felaketinde hocam müteahhitler hocam en çok. Malzemeden çalmayıp hocam kuralına göre yapsalar hocam dünya bence daha güzel bir yer olabilir hocam.
Çok haklısın gerçekten, evet.
Öncelikle hocam.
Peki videomuzu burada sonlandıralım.
Ben de.
Yeterli mi sizce?
Bence yeterli hocam.
Evet hocam yeterli.
Evet. Ee, şimdi Özgür ve Ege ile e, bir video yaptık. Eğer videomuza e, olumlu dönüşler olursa bir video daha yapmayı planlıyoruz inşallah. Ya da L G S sonrası bir video yapabiliriz öğrencilerimizle. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kanala abone olun ve like atın hocam.
Kanala abone olun ve like atın dedi Özgür, Ege.
Kanala abone olun ve like atın hocam.
Peki. Ee, öyleyse videomuzu burada noktalandırıyoruz. Eğer bizi izlediyseniz, Özgür ya da Ege ile aynı fikirdeyseniz bunu yorumlarda belirtin. Ee, ve tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet hocam. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın hocam.
Kapanışı birlikte yapalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.